Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere oldukça pratik ve kolay kahvaltılık tarifleriyle karşınızdayım. dört farklı tarif vereceğim sizlere. Bu tarifler birbirinden güzel ve lezzetli oluyor. Kesinlikle denemelisiniz. Videoya başlayalım. Ve başlıyoruz. Çıtır çıtır börek tadını aratmayan gayet lezzetli bir ekmek börek yapıyoruz. Bu ismi buna ben koydum çünkü börek tadında bir lezzet olduğu için. Tarife geçecek olursak ilk olarak bir yumurtayı güzelce çırpıyoruz. Daha sonra içine bir yemek kaşığı yoğurdumuzu ekliyoruz. Yoğurt ekleyince daha çok börek tadıymış gibi oluyor. Bence kesinlikle yoğurt eklemelisiniz ama yoğurt eklemeseniz de olur. Normalde tarif zaten yumurta, peynir, maydanozdan oluşuyor. Daha sonra üzerine, yani içine evde bulduğunuz bir peynir ekleyebilirsiniz. Ben eridiği için tel peynir kullanmak istedim ama her türlü peynirle oluyor. Üniversitede evde kalırken bir sürü peynirle denemiştik bu tarifi ve hepsinden aynı lezzeti alabiliyorsunuz. İçerisine bir tutam da maydanoz katıp gayet daha bir lezzetli hale getiriyoruz. Daha sonra karışımı homojen haline getirdikten sonra dilimlediğimiz ekmekleri borcama koydum ben ama fırın tepsisine de koysanız olur. Ben burada iki kişilik yapmak istedim. Çok fazla yapmak istemedim çünkü diğer tarifleri de yapıp hepsini aynı gün yaptığım için hepsini bir anda çok fazla olmasın diye düşündüm. Ve daha sonra bir kaşık yardımıyla üzerine yaptığımız karışımı ekliyoruz. Güzel bir şekilde hepsini aynı eşit şekilde gelecek şekilde ekmeklerin üzerine yerleştiriyoruz. Daha sonra da fırına koyacağız. Şimdi ben biraz bir şunları bir yerleştireyim. Normalde buraya müzik koyacaktım ama videonun hiçbir yerinde kanalıma abone olun demeyi unutmuşum. O yüzden şimdi kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yorum yapmayı da unutmayın. Yorumlarınız benim için çok değerli. Ve yerleştirme işi bitti. Alıyoruz borcamımızı ve fırına yüz seksen derecede bir on beş dakika falan pişirince gayet güzel bir şekilde çıkıyor. Ve şimdi tadım zamanı. Çıtır çıtır oluyor gerçekten.
Böyle börek tadında gayet güzel de pişiyor. Öyle yumurta tadı falan gelmiyor. Yani yumurta kokusu falan da gelmiyor. Gayet mis gibi lezzetli bir tarif. Bence kesinlikle yapmalısınız. Böyle pratik de hemen oluyor da. Yanınıza alıp götürebilirsiniz de, hiç kokmuyor. Mis gibi ben burada tadıyorum. Hmm, mükemmel, efsane, harika diyorum burada. Ve sonra zaten hepsini yiyoruz. Ve ikinci olarak domatesli biber. Hmm, bu tarif yazın daha çok güzel bir şekilde gidiyor. Çünkü domates mevsimi yazın olduğu için. Ama bu mevsimde de domatesi bulabildiğimiz için domatesini alıp yapmak istedim. Size göstermek istedim bu pratik tarifi de. üç yemek kaşığı zeytinyağı bir tavaya alıyoruz. Ben burada pankek tavasını kullandım ama biraz şov olsun diye kullanmıştım. Çünkü yeni bir tavaydı ve güzel durur diye düşündüm. Ama normalde küçük bir tavayı da kullanabilirsiniz. Bu biraz büyük geldi. Zaten fark edersiniz de siz de. Daha sonrasında güzelce dilimlediğimiz domateslerimizi üzerine koyuyoruz. Isınan tavamızın içerisine koyuyoruz. Sonrasında da biberlerimizi ekliyoruz. Biraz bunları böyle ters düz edip, yani ters düz edip aynen edip biberleri de biraz böyle kızartırcasına bir üç dört dakika falan bunları böyle güzelce kızartıyoruz. Kızarttıktan sonra üzerine istediğiniz baharatları ekleyebilirsiniz. Ben tuz, karabiber, karabiber eklemedim. Pul biber, nane, biraz da kekik ekledim. Gayet güzel, lezzetli bir şekilde oluyor. Şimdi ekmeğimizi aldık. Tadım zamanına geçtik ve güzelce banıyoruz ve domatesinden aldım, biberinden alamadım. Ağzımıza atıyoruz. Ve üçüncü tarifimiz olan lavaş tost. Bunu duymayan yoktur diye düşünüyorum. Lavaşını ben değil, annem evde yaptı. Gayet güzel bir şekilde oluyor. Bence kendiniz pratik bir şekilde evde de yapabilirsiniz. Şimdi burada ben öncelikle ortadan tabii ki de bölüyoruz. Bunun lavaş tostun en önemli noktası zaten bir ortadan bölmek. Daha sonra öncelikle bir katladım, şöyle bir denedim. Daha sonrasında bir köşesine salçayı güzel bir şekilde, hızlı bir şekilde sürüyorum. Sonrasında ben süzme peynir kullandım. Süzme peynirle de gayet güzel oluyor ama kaşar da kullanabilirsiniz. O da böyle eriyip bu güzel bir şölen de yaratabilirsiniz. Süzme peyniri de sürdük. Sonra üzerine kalan maydanozlar vardı. Onlar da ziyan olmasın diye burada güzel bir şekilde kullanmak istedim. Peynirin üzerine koyuyorum. Sonrasında domates kullanmak istedim ama domatesin mevsimi olmadığı için ben iki tane koydum ama burayı kaplayacak bir şekilde de gayet güzel bir şekilde kullanabilirsiniz siz. Ya da istediğiniz pratik mesela avokado da kullanabilirsiniz ya da sucuk kullanabilirsiniz. Arasına peynirden daha fazla kullanabilirsiniz. Özel soslar kullanabilirsiniz salça yerine falan. Yani daha sonrasında bunu tost makinesinde pişirdim hemencecik. Sonrasında of şuna bakın, harika. Şöyle böldüm ben çünkü çok sıcaktı. Burada aslında elim yanıyor cayır cayır ama size belli etmemeye çalışıyorum. Sonrasında tadım zamanı, of ısırdım bir tane, çıp çıp çıp. Hmm, harika, mükemmel. Burada da mükemmel diyorum. Ve yumurtayı çok sevmeyenler buraya yağda haşlanmış yumurta yapıyoruz. Haşlı yumurtalarımızı önceden haşlıyoruz. Daha sonra bir tavaya, bakın bu tava harika bir tava. Küçük. iki yemek kaşığı tereyağını koyuyoruz. Daha sonra ben bir yemek kaşığı da zeytinyağı eklemek istedim. İkisinin karışımını seviyorum çünkü. Daha sonra bunları güzelce erittikten sonra üzerine baharatlarımızı katıyoruz. Tuz ekledik biraz. Daha sonra karabiber ekliyoruz. Biraz pul biber. Daha sonrasında istediğiniz başka baharatlar da varsa onları da ekleyebilirsiniz. Daha sonra haşlanmış yumurtalarımızı ikiye bölüyoruz ve bunları hazırladığımız yağın içerisine güzel bir şekilde atıyoruz, koyuyoruz ve daha sonrasında biraz pişiriyoruz onları. Daha sonrasında yağlarından üzerine de böyle geçiriyoruz. Daha böyle lezzetli olsun her tarafına o tatlar geçsin diye. Üzerine biraz da nane ile kekik ekledikten sonra işte size haşlanmış yumurta yağ da hazır. Gerçekten burada yumurta yiyemiyorsanız bunu yapmanızı tercih ederim. Gayet güzel bir şekilde yediriyor insana. Tadıma geçtik ve hop, burada yumurtadan alamıyorum çünkü bölmek istemedim görüntüyü bozmamak için. Ve videomuz burada sona erdi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.